Evet, merhaba, hoş geldiniz. Ben Camellia. Venüs Retrosu bitti. Hepinizin gözü aydın diyelim. Uzun ve aslında zorlayıcı bir ay geçti Ağustos ayı. Şimdi güzel bir Eylül ayındayız ve bugün 4 Eylül. Şimdi retro bitti, çok şükür. Peki bu Venüs Retrosu'nun zorlayıcı enerjisinden sonra hayatınızda neler olacak? Buna yönelik bir açılım yapalım. Beni henüz takip etmeyenleriniz varsa aranızda aşağıdaki ücretsiz abone ol butonundan kanalıma abone olabilir. Yanındaki zil bildirim işaretini de açarsa her yeni videomdan haberiniz olur. Evet sevgili dostlar, siz sevgili takipçilerim, sizler de hoş geldiniz. Bu Venüs Retrosu sizin için nasıl geçti yorumlara bırakabilirsiniz. Ve videoyu izledikten sonra da o güzel beğenilerinizi yorumları da video altına eklemeyi lütfen unutmayın. Öncelikle her videoda yaptığımız gibi bir manifest, arkasından enerji açılımı ve kehanet kartlarımızı çekeceğiz. Venüs Retrosu bitti. Şimdi artık hayatımızda neler olacak, neler koşa koşa ilerleyecek, ne gibi çözülmeler yaşanacak buna bakacağız. Öncelikle manifestimizi yapalım hep birlikte. Yaradan'ın yaratmış olduğu hayrıma olan bolluk, bereket, şans, bol kazanç, mucize, şifa, sağlık enerjilerini hayatıma çekiyorum, alıyorum, kabul ediyorum. Namaste diyoruz ve bakalım bakalım. Şimdi bu Jüpiter Retro gelecek. Onunla ilgili video da çekeceğim. Ama Venüs Retro bitti. Bakalım hayatlarda neler olacak. Bu arada Uranüs Retrosu ile ilgili de kanalımda videolar var. İzleyebilirsiniz. Ayrıca Eylül ayı burç yorumlarını merak edenleriniz varsa herkes kendi burcunu güneş yükselen ay burcuna göre kanalımdaki videolardan izleyebilir. İzleyip beğeni ve yorum bırakmayı da lütfen unutmayın. Evet, Venüs Retro gerçekten çok zorlayıcıydı. Hem hayatımızdaki güzellik ve aşk anlamında hem de tabii ki buradaki Venüs finansal konuları da ilgilendirdiği için maddi anlamda da zorluklar yaşayanlarınız olmuştur muhakkak ki. Venüs Retro bitti. Şimdi artık hayatlarda neler yaşanacak buna yönelik bir açılım yapalım.
Evet, Venüs Retro'nun bitişiyle birlikte beklenen haberler varsa, o haberler gecikmişse, beklediğiniz şartlar, başvurduğunuz yerler varsa ya da bir yerlere haber göndermişseniz ama o haberlerin gelişi size gecikmişse bununla ilgili açılmalar yaşanacak ve artık haberler hayatınıza oluk oluk akacak. Alacağınız haberlerle de kendiniz için bir şeyler yapmak için başlangıçları bekliyordunuz ya, bunlar için bir fırsat doğacak size ve artık işte beklediğim haber, işte beklediğim şartlar diyeceksiniz siz kendi kendinize. Artık hayatınızda bazı şeyler daha netleşmiş olacak. Kafa karışıklıklarından artık bu retronun bitimiyle kurtulacaksınız. Şimdi bazı arada kaldığınız durumlar vardı. Bazı kişiler hayatınızda sallantıdaydı belki de, beraberliklerinizde. Bununla ilgili de artık ilişkilerde netleşme, bitiyorsa bitsin, gidiyorsa gitsin olayları yaşanacak ya da bu Venüs Retrosu'nda sizin hayatınıza gelenler varsa retronun bitişiyle birlikte hayatınızdan da çekip gidecekler açıkçası. Düzensiz konumda hayatını devam ettirenleriniz ve bir türlü istikrar sağlayamayanlarınız varsa işte bu konular neler, sizi neler zorladı bu aslında 40 günlük süreçte bunu anlayacaksınız ve aslında olmayan işler nelerse, tıkanan konular neyse bazılarından vazgeçeceğinizi görüyorum. Farklı metotlar denemeye yönlenebilirsiniz açıkçası. Finansal konular demiştim biraz önce. Evet, tabii ki Venüs finansal konuları da ilgilendirir. Bunlarla ilgili olarak bu 40 gün içerisinde istediğiniz paraları kazanamamış olabilirsiniz. Fakat açılan bir enerji var. İstediğiniz paraları kazanabileceksiniz. Ayrıca kendisine bakım yapmak, estetik dokunuşlar yaptırmak, alışverişe çıkmak isteyenleriniz ve bu 40 günde sabırsızlananlarınız varsa aranızda enerji serbest kalıyor ve artık kendinizle ilgili yapmak istediğiniz değişikliklere başlayabiliyorsunuz. Fakat çok da fazla harcama yapmamanızı tavsiye ediyorum burada. Çünkü ilerisi için daha tedbirli davranmanız gerekebilir. Gezme, tozma, seyahate çıkma, alışveriş yapma etkileri içerisinde olacaksınız. Bu arada bazılarınızın ise duygusal anlamda yaşadığı buhrandan çıkıp daha kararlı ve net düşünceler içerisinde ve kendi için bir şeyler yapma isteği içerisinde olacağını görüyorum.
Ev almak, ev satmak, arsa almak, arsa satmak bu konularla ilgili olarak yani toprağa temeli dayanan işlerin hayatınızda var olacağını, aktif olacağını, bazılarınızın bu konularla ilgili emlak işleriyle alakalı konularla gelişmeler yaşayabileceğini, müteahhitten ev alma konusu dahil düşünenler varsa işte bu enerjinin de aktif olacağını hayatınızda söyleyebilirim. Kazançlı bir dönem olacak tabii ki sizin için. Şimdi bu arada bu retro biterken yaşadığınız 40 gün boyunca bazı duygulardan pişmanlıklar duyabileceğinizi, bu pişmanlıklarınızdan ders alacağınızı ve artık benim için değerli olan ne ve hayatımı nasıl daha değerli yaşayabilirim, üzüntüler yaşamak istemiyorum. Geçmişte elime geçen fırsatları, şansları değerlendiremedim. Bu 40 gün beni çok zorladı diyebilirsiniz. Ve bu arada diyeceksiniz ki eğitim şansı yakalayanlarınız olacak içinizde. Bu eğitim şansını yakalamanız sizin için çok iyi. Neden? Bazı konularda aslında çalışma şartlarınızda eksiklikler duyuluyor. İşte bu açıkta kapanacak bu şekilde. Venüs Retrosu her alanda güzellik, bakım, ev işleri, finansal sizi zorlamıştır. Fakat hepsinde bir açılma yaşanacak. Bu tarihten itibaren artık planlarınızı ve projelerinizi çok rahatlıkla yapabileceğiniz şartlar kendiliğinden oluşacak aslında bakacak olursanız. Tıkanık bazı konular var. Bu tıkanık konuların da aslında başlıca sebebi sizsiniz. Kendi içinize dönüp bu 14 Eylül'e kadar yaşanan bir Başak Burcu'nda retro var. İşte size bu diyecek ki detaylara in, hayatında neler yerinde ya da yerinde değil, sen neleri yapamadın, bunları bir derleyin, toparlayın hayatınızda. Bu tıkanan konuların bazıları çok kolay çözülebilecek ama bazıları hiç çözülmüyorsa farklı metotlara yönlenmeyi de göreceksiniz siz hayatınızda. Bu arada bazılarınızın geçmişten yana pişmanlıkları halen daha peşinde var olsa da artık bu pişmanlıklardan kurtulmanın ve yeniliklere, hayatımda yeniliklere yer açıyorum, hayatımda güzelliklere yer açıyorum, daha net yaşamak istiyorum, kafamı karıştıran her şeyden de uzaklaşıyorum diyeceksiniz. Ve ayrıca dileklerin aktif olduğu bir dönem geldi. Bugünden itibaren hayatınızda belli bir süredir, geçtiğimiz 7 aydır bazı şartların oluşmasını bekleyenleriniz varsa aranızda, geçtiğimiz 7 yıldır aslında bir kısır döngüde yaşayanlarınız da varsa aranızda, o bitiyor artık, gözünüz aydın. Dilekleriniz ve niyetleriniz artık gerçekleşiyor. Zaman gelmiş. Hasat zamanı olacak sizin için. Ne ektiyseniz onu biçeceksiniz. Ben her zaman diyorum ki retrolar çalışma zamanıdır. Asla retrolardan korkmayın. Kendinizi şifalandırın. Hayatınızın tıkanık noktalarını iyi tespit edin. Muhakkak ki.
Şimdi kehanet kartlarım sizin için bu Venüs Retrosu bitişinden sonra, artık bugünden sonra size ne mesaj verecek? Bakalım. Mesajı ne olacak? Evet, şimdi Ocak ayında herkesin üzerinde bir kova etkisi yaşanmaya başlayacak. 21 Ocak'tan itibaren daha önümüzde süre var ve bununla ilgili videolar çekeceğim tabii ki. Venüs Retrosu biter bitmez bugünden itibaren herkesin hissettiği bir kova gibi özgürlüğüme sahip çıkıyor ve fikirlerime saygıyla yaklaşıyorum. Artık kendim için yaşayacağım. Özgürlüğüme değer veriyorum. Kendimi kısıtlayan olayların ne olduğunu çözdüm ve artık bunları da tamamen ortadan kaldıracağım bir şekilde. Kendimi daha özgür hissedeceğim. Kendim olacağım diyeceğiniz bir dönem geliyor. Aslında şunu unutmayın, 7 yıllık bir döngü de var. Ocak'ta başlayan 20 yıllık bir döngü de var. İşte bu döngüler arasında yeni bir hayata adım atacaksınız. Siz yeniden var olacaksınız. Siz tekrardan kendi benliğinize kavuşacaksınız. Özgür olacaksınız. Teknoloji hayatınızda iç içe olacak. 4 Eylül'den itibaren bu videoyu seyreden sevgili takipçilerim, daha özgür, daha mutlu, zihnen daha açık, karmaşıklıktan uzak, paranızı rahat kazanabiliyor. Teknoloji ve iletişim üzerinden çalışanlar varsa tabii ki daha rahat ilerleyecekler bazı konularda. Ve aşkı, sevgiyi ben istediğim zaman çok rahatlıkla yaşıyorum, yaşatıyorlar diyeceksiniz. Güzel bir dönem geldi. Harika, olumlu, pozitif enerjilerle dolu bir dönem geldi artık. Hiç canınızı sıkmayın. Her şey çok güzel olacak. Ki şunu unutmayın. Siz kendinize nasıl davranırsanız insanlar da size öyle davranırlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle şifalar olsun.